Arkadaşlar merhabalar. Sonunda Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da yaptığınız tüm hocaların katılımıyla yaptığımız etkinlikler arkadaşlar sonunda Cumhurbaşkanı'na iletildi ve Cumhurbaşkanı bununla ilgili açıklamayı yaptı. Değerli arkadaşlar, sizlere şöyle Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamayı hemen okuyayım. Hemen hız kesmeden başlayalım ve bunu birazcık yorumlayalım. Aslında güzel bir mesaj verdi Cumhurbaşkanımız. Mülakatların kaldırılacağını ışık yaktı. Hemen şöyle mülakatlara dayalı arkadaşlar bir burada Cumhurbaşkanımızın dediğini hemen sizlere okuyayım. Cumhurbaşkanımız diyor ki biz mülakatları görevin gerektirdiği zorunluluklar dışında kaldırmayı vaat ettik. Bunu söylüyor. Görevin getirdiği hallerde ise hakkaniyetle hareket edilmesi ve temel yaklaşımımızdır diyor burada. Görevin getirdiği gereklilikler, zorunlulukları söylüyor. Daha sonra diyor ki mülakatlar çok sınırlı ve çok özel meslek gruplarında gerekli olabilir diye söylüyor arkadaşlar. Yani herkes için değil, özellikle öğretmenler için değil, çok sınırlı ve çok özel meslek gruplarını söylüyor. Elbette mülakat komisyonlarının objektif kriterlerle oluşturulması konusu da çok mühim bir konu olduğunu söylüyor. Ve yine konuyla ilgili bakanlarımızla yakın görüşüyor, çalışıyoruz. Ben seçim vaatlerimin diyor Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı ağzıyla söylüyorum. Ben seçim vaatlerim içinde böyle bir söz verdiysem ki verdi, hepimiz biliyoruz. Bunu Milli Eğitim Bakanımla, İçişleri Bakanımla görüşmek suretiyle yeni bir yol haritası iletiriz demiş. Değerli arkadaşlar, baktığımızda Cumhurbaşkanı'nın seçimlerden önce mülakatların kaldırılacağına dair net bir şekilde açıklamasını zaten hepimiz biliyoruz. Ve mülakatlarda özellikle görevin getirdiği zorunluluklar dışında çok özel ve çok sınırlı meslek grupları dışındaki öğretmenler zaten buraya girmiyor. İnşallah mülakatın kaldırılacağı yönünde güzel haberleri yakın zamanda duyacağız arkadaşlar. O kadar emek verdiniz. Instagram, Twitter, şimdiki adı X. Burada çok fazla emek veren hocalarım var. Gerçekten hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz çalıştılar, uğraştılar. Şimdi birazcık daha çalışma zamanı arkadaşlar. Birazcık daha devam etme zamanı. Cumhurbaşkanımız yeni geldi Türkiye'ye. Tam böyle uçakta yaptı bu açıklamayı. O yüzden Türkiye'ye hazır yeni gelmişken pes etmek yok. Twitter gündemi daima mülakata hayır hashtag ile dolu olsun. Çünkü mülakat istemiyoruz. Öğretmenlikte mülakat olmaz. Hakkaniyetli bir şey olmaz. Bir sürü öğretmen arkadaşımızın hakkı yenir arkadaşlar. Geçmiş yıllarda bu yaşandı. Yine yaşanır. O yüzden mülakatın olmayacağına dair ümitlerimiz çok daha fazla arttı şu anda. En azından Cumhurbaşkanı'nın gündeminde de mülakatın olmayacağına dair ya da mülakata dair en azından fikirler var. Bunu Milli Eğitim Bakanı'yla görüşecek ki görüştükten sonra olumlu bir sonuç gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada bakana dair ya da baktığımız zaman bakanın sözlerini destekleyici hiçbir kelime kullanmadı Cumhurbaşkanımız. O yüzden buraya baktığımız zaman tam bakanın tersini de demek istemedi açıkçası. Bakanımızla görüşüp ondan sonra bir yargıya varılacağını söyledi. O yüzden aslında güzel bir haber mi bizim için? Güzel bir haber. Net mi? Değil. Maalesef net bir haber değil arkadaşlar. Yani aslında çok zor değil. Mülakat kalkacak, kalkmayacak. Bunu söylemek yeterli ama maalesef bizde birazcık süreç uzatılıyor. Ama İnşallah mülakatın kaldırılacağı yönünde ilk adım atıldı arkadaşlar. Sizler de lütfen ama lütfen tüm platformlarda mülakata hayır hashtag ile Milli Eğitim Bakanımızın paylaştığı her gönderiye mülakata hayır diye altına yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve inşallah da mülakat kalkacaktır. Mülakatın kalktığında burada sizlere böyle gülerek anlatacağım inşallah arkadaşlar. Tekrar desteklere devam ediyoruz. Instagram'da, YouTube'da, her yerde, özellikle Twitter'da gündem olmaya devam ediyoruz. Herkes lütfen ama lütfen Twitter'da belirlenen hashtag doğrultusunda tweet atmaya devam etsin arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.